İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, 22 Ağustos Pazartesi maçlarıyla karşınızdayız. Yine sizlerle bir ideal kupon paylaşacağız. Çok fazla maç yok zaten. Olanlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bütün majör karşılaşmaları değerlendireceğiz. Risklilerini de söyleyeceğiz tabii ki. İdeallerini de söyleyeceğiz. İdeal kuponumuz yine 2 oranın üzerinde olacak. 3 tane maç ekleyebilirsiniz oraya. Aslında 3 tane ideal tercih vereceğim çünkü ama 2 tanesini kullanacağız kuponda. Bu programı da pazar sabahı çekiyorum. Yani cumartesiden sonra çekiyoruz. Cumartesi videomuz da çok güzel geçmiş. 11 tane karşılaşma değerlendirmişiz. Bunlardan 9 tanesi gelmiş. Monaco'nun 1.5 üstünü isteyenler opsiyonel olarak ideal kupona koyabilirler demiştim ama ideal kuponu ikili alacağız demiştik. İdeal kupon geldi. Korner kuponu vermiştik videomuzda. Korner kuponu da geldi. Sistem kuponu 3-4-5 yapmıştık. 4'te kaldı o da maalesef ama 16 liraya 46 lira. Neden 46 bilmiyorum, herhalde 46'larımız bizi izliyordur şu anda. Ama yaklaşık 3 katını vermiş oldu. Yani çok güzel bir cumartesi performansımız var. İsteyenler kuponları sağdan soldan görebilirler tabii. Ama bizim işimiz o değil. Biz maçlarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Bu arada beğenileriniz için ve görüntülenmelerimiz için sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Utana sıkıla da karşınıza çıkmıyoruz bu sefer. Yani bazen kötü programların sonrasında da video çekiyoruz sizler için ama bir gün öncesinin o kötü performansıyla utana sıkıla karşınıza çıkıyoruz. Bu sefer öyle olmadı. Gerçekten mutluyuz. Kuponlarımız da geldi. Sizlerden yine beğeni isteyeceğiz dostlar. Beğeniler gelirse sizlere 2 tane kupon vereceğim. Hem ücretsiz Telegram grubumuzda, onun da linki burada. İsterseniz Telegram'a İddiada Kazananlar Kulübü yazarsanız girebilirsiniz ya da Instagram'dan Alternatif Tahminler kanalımızdan da o kuponu zaten paylaşacağım. Beğeni niye istiyorsun diye soranlar var tabii ki aramızda. YouTube algoritmaları gereği beğeni istiyoruz. Algoritma diyor ki kardeşim sen bu videoda fazla beğeni alırsan biz de senin kanalını başka başka yeni kişilere öneririz. Yeni kişiler de kazansın istiyoruz aynı zamanda sonuçta. Onlara da bize de faydası olması açısından beğenileriniz bizler için çok önemli diyoruz. Hadi maçlarımıza giriyoruz artık. İlk mücadelemiz İstanbulspor'la Konyaspor arasında oynanacak. İstanbul'un sahasında oynanacak. Konya'nın futbolunu biliyoruz. Haftalardır aslında Konya'nın futbolu çoğu kişiyi bir anlamda yanıltıcı oluyor. Mesela Vaduz karşılaşmasını hatırlarsınız. Deplasmanın gol atarını vermiştik mesela orada 1.87'den. Herkes Konya'ya çok güveniyordu. Hala da güveniliyor tabii ki. Sonuçta çok başarılı bir teknik adamı var. Oyuncularına baktığımız zaman kadro kalitesi de aslında yüksek. Ama oyunda ters giden bir şeyler var. Hani golü atarız nasılsa modunda oynuyor daha ziyade Konya. Ya da öne geçtiği zaman ben o 1-0'ı her zaman korurum mantığında. Hani o Aykut Kocamanlardan, İsmail Kartallardan gelen bir ekol olduğu için Konya futbolu maalesef bir şekilde oradan çıkamıyorlar. Ne oluyor bu sefer? Konya işte karşılığını yiyor golün. Biz burada karşılıklı gole gitmeyeceğiz tabii, o ayrı mesele ama beklentimiz daha ziyade şu yönde. Konya ilk golü zaten atacaktır diye düşünüyoruz. O golün de üstüne yine Konya ekolüyle yatmaya çalışacaktır. Ama yatarsa bu sefer İstanbulspor gibi hücumu seven, gerçi beceriksiz de olan hücumda bir takımdan golü yiyecektir diye düşünüyoruz. Hadi yemedi, 2-0'a da maçı getirme durumu tabii ki var. Çünkü yine standart o ekolde kontrataklarla ikinci golü arama her zaman gündemde. Yani aslında iki tane ihtimalimiz var. Ya Konyaspor ilk golü atıp ikinciyi de atacaktır ya da Konyaspor o ilk golü yatmaya çalışıp golü Kalesinde görecektir. 1-1 bitecektir. Bizim beklentimiz aslında ilk senaryomuz. 2-0 bir Konyaspor galibiyeti bekliyoruz ama 2-3 gol alacağız burada. 1.79 oranı var. İsteyenler bunu değerlendirebilir diyeceğiz ama ideal kupona bunu koymayacağız. Geçtik o zaman Sivasspor Alanyaspor'la karşılaşacak. Sivasspor'un aklı muhtemelen zaten Malmö karşılaşmasındadır. Hafta içi de Malmö'nün yorgunluğu olacak tabii. Bir de bu anlattıklarımın üstüne rövanşın da stresini eklersek Alanyaspor'un burada galip gelebileceğini düşünüyoruz dostlar. Geçen hafta Beşiktaş maçında aslında 10 kişiden sonra tabii ki güzel oynadılar ama yine de Alanyaspor'un hücum takımı olduğunu biliyoruz. Beraberliğe yatmaya çalışan bir Rıza Çalımbay göreceğiz tabii ki. Hiç olmazsa bir puan bizim olsun diyecekler ama Alanyaspor burada zorlayacaktır diye düşünüyoruz. Yine tekten olarak yanına bir şey almadan ya da alıyorsak çok riskli bir kupon halinde alabilirsiniz. Tabii fantazi kupona gider daha ziyade. Maç sonucu 2 burada değerlendirilebilir diyeceğiz. Bunun da oranı 2.46. Buradan da ideal kuponumuzun maçına geleceğiz ama gelmeden sizlere çok kısa WhatsApp grubumuzdan bahsedeceğim dostlar. WhatsApp grubumuzda yine hafta sonunda çok güzel başladık. Zaten sizlere de söylemiştim. Gelin demiştim. 2000 lira bir kasamız vardı. Bir gün içerisinde sadece cumartesi 2742 liraya çıkarttık kasamızı. Zaten daha sabahtan Bundesliga 2 kuponumuz geldi. Bundesliga'da verdiğimiz riskli maçların riskli canlıları da geldi. Ana kuponumuz yattı mesela. Ana kuponumuz yattı ama 7 küsür oranlı bir korner kuponu vermiştik. Tam ana kuponu kurtaracak kadar para atmıştık aslında. O da geldi. Caner'le ortak bir tane kupon yaptık. Aslında sizlere beğeni kuponu diyoruz ama bu sefer beğeni kuponu yerine ana kupon atmıştık sizlere. Caner'le olan o kuponumuz da gelmiş oldu. Onun da 2'nin üzerinde bir oranı vardı. Tatlı tatlı aslında kuponlarımız kazandırdı ama kupon ortalamasına baktığımız zaman hani artı 1 diyebiliriz. Daha ziyade hepsini canlıdan kazandık. 100'ün üstünde tahmin yapacağız demiştik. Zaten cumartesi günü 70-80 civarı verdik. Pazar günü de aynı hızla zaten devam edeceğiz. Yani videoyu pazardan izleyenler yine gelebilirler. Hafta içi de tabii son gaz devam edecek. Yine Avrupa maçları var. Yine pazartesimiz var. Pazartesi yine bir sürü maç var biliyorsunuz. Yine kornerlerine değineceğiz. Korner tahminlerini de WhatsApp'ta veriyoruz. La Liga'nın, TFF'nin tahminlerini de orada veriyoruz. Yani güzel bir çalışmamız var WhatsApp üzerinde. Kasa yönetimi yapıyoruz. Dostlarımız bizlere kasalarını söylüyor. Abi nasıl oynamam gerekiyor diyorlar. Zaten kuponların üstüne biz rakamları da atıyoruz. Şu kadar oynayın diye. İsteyenler oradan da değerlendirebiliyorlar. İsteyenler bizlere soruyorlar. Biz de bildiğimiz, değerlendirdiğimiz ölçüde kasalarını nasıl kullanmaları gerektiğini onlara aktarıyoruz. İsterlerse arıyorlar, muhabbet edebiliyoruz. Tabii öyle imkanlarımız da var. Harika bir sinerjimiz var grupta. Gelmek isterseniz de bekleriz diyeceğiz. Nasıl geleceksiniz? Alternatiftahminler@gmail.com adresinden ya da Alternatif Tahminler Instagram sayfamızdan bizlere DM'den yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. İdeal kuponumuzun ilk maçındayız. Fenerbahçe Adana Demirspor'la iç sahada karşılaşacak. Şükrü Saraçoğlu'nda oynanacak maç. Bu arada skor tercihinizi de buna yazın efendim. Bu maçın skorunu bilen bir kişi yine Katıl VIP grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Yorumlara yazın. Yorumlardan tabii bana çıkmadı diyenler oluyor. Abi skoru bildim niye beni almadınız diyenler oluyor. Bir kişiyi alıyoruz dostlar ama bir kişiye muhakkak sene boyunca o skoru bildiği sürece bir şekilde o tahmin denk geliyor. Grubumuza da alıyoruz. Sonuçta her gün video çektiğimize göre 365 kişiyi alacağız demektir Aynı zamanda. Maça dönelim. Maça ne diyoruz diye sorarsanız Fenerbahçe'nin aslında bütün sene boyunca aslında bir üst takım olacağını zaten söylemiştim. Bu sefer golü seven, hücumu seven bir Adana Demirspor'la oynayacaklar. Kaliteli ayaklar var Adana Demir'de aynı zamanda. Fenerbahçe tarafına baksak Fenerbahçe'nin oyunu zaten çoğu kişi beğenmiyor. Zaten Caner'le de programlar çekiyoruz kimi zaman yan yana. Zaten onu da söylediğini görüyorsunuz bir Fenerbahçeli olarak. Ama ben sene başından beri yine Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını söylemiştim. Bunun üstüne duruyorum. Hata yapabiliriz. Her sene şampiyonu tabii ki bilemeyiz. Ama Fenerbahçe'nin oyunu beni en azından diğer takımlara göre ligimizdeki tatmin ediyor. Burada ne olur derseniz bu maçın 3-0'ı var mıyı düşündük üste giderken. Bence yok, yani 3-0 bitmez en azından. O zaman dedik üste gidecekse karşılıklı goller olsun da öyle gitsin. Beklentimizi sorarsanız da 3-2 bir skor bekliyoruz. 3-2 skorun oranı da 21.80 dostlar. Buna da bir 10 lira atacağız hatta. Ama ana tahminimiz burada karşılıklı gol var olacak. 1.42 buna oran açmışlar. Fenerbahçe'nin 3-2 bu maçı kazanabileceğini düşünüyoruz. Bununla doğru orantılı olarak da isteyenler 2.5 üstünde bir deneyebilir. 3.5 üstünde bir yine geçen hafta olduğu gibi deneyebilirler. Yani türlü türlü aslında arttırabilirsiniz ama bizim tercihimiz burada idealinden karşılıklı gol var olacak. Geçtik Serie A'ya o zaman. Roma ligin taze ekiplerinden Cremonese ile karşılaşacak. Cremonese'yi geçen sene de takip ediyorduk. Fiorentina maçında da izledik. Çok da iyi oynadılar aslında. 10 kişi kalmalarına rağmen direkte kaldılar. Fiorentina'yı bayağı zorladılar. Fiorentina hatta son dakikada golü atmıştı. Ama bu sefer Fiorentina'nın bir tık üstünde bir ekiple oynayacaklar. Dybala'lı Roma ile oynayacaklar. Gerçi son maçta Dybala bayağı kötüydü. Hatta bayağı bir pozisyonda harcadı ama burada birazcık daha farklı olabilir. Özellikle ilk yarıda Roma'nın çok baskın olduğunu görmüştük o maçta. Dolayısıyla burada çok enteresan bir tahmine gideceğiz. Genelde zaten gol bahislerinden ikinci yarı daha çok gol şeklinde verdiğimiz çoğu zaman görmüşsünüzdür ama burada Mourinho futbolunda göze alarak çok değişik bir bahse gideceğiz dostlar. Mourinho'nun futbolunda şöyle bir şey var. İlk yarıda baskın oynuyorlar. Eğer ki golü bulurlarsa o golün üstüne bir güzel yatıyorlar ki bunu zaten geçen hafta yine çok iyi gördük. Burada da aslında ilk yarıda Roma'nın iki tane gol atabileceğini düşünüyoruz. Mesela çok riskli buradan çıkarım yapmak isterseniz ilk yarı 1.5 üste gidilebilir ama ana tahminimiz çok başka. En çok gol ilk yarı aldık dostlar. 2.84 oranı var bunun. İki tane ilk yarıda gol gelir. İkinci yarıda da ya Roma'dan ya da karşı taraftan Cremonese'den bir tane gol gelir. 2-1'de maç biter diye düşünüyoruz. Bununla doğru orantılı şöyle de bir şey yapılabilir. 2-3 gole gidebilirsin mesela ya da Roma'nın 1.5 üstüne gidebilirsin ama ana tahminimiz tektir diyoruz her zaman. Çok riskli olduğunu da söyledik. En çok gol ilk yarı 2.84'ten tekten denenebilir diyeceğiz. Geçtik o zaman Sampdoria Juventus'a. Juventus'u geçen hafta değerlendirmiştik. 1 ve 1.5 üstü alınabilir demiştik Sassuolo karşısında. Zaten ilk yarıdan o söylediğimiz gelmişti. Sampdoria'yı da zaten Atalanta mücadelesinde izlemiştik dostlar. Burada da beklentimiz yine Juventus'un kazanacağı yönünde. Yani Juventus da aslında çok fazla bir şeyler oynamadı. Yani sonuçta zaten Juventus'tan daha önce de bahsettiğimizde Dybala'nın olmamasının çok büyük sıkıntı yaratmayacağını söylemiştik. Çünkü Dybala zaten geçen sezonun yarısında da yoktu. Yani belli bir Juventus kadrosu var korumaya çalıştıkları, çok iyi bir forvetleri var Vlahovic ve o forvetiyle bir şekilde yine şampiyonluğu zorlayacak bir Juventus göreceğiz bu sene dostlar. Şampiyonluk adayımız ama başka, yine onu söylemiş olayım. Beklentimiz de burada yine Juventus galibiyeti olacak ama bunu isteyenler yine opsiyonel tutabilirler. Maç sonucu 2'yi isteyenler opsiyonel olarak ideal kupona değerlendirebilirler ama biz bunu almayacağız.
Onun yerine Manchester United karşılaşmasını koyacağız. Düşler Tiyatrosu'nda oynanacak diyeceğiz ama Kabuslar Tiyatrosu'nda oynuyorlar baya baya. Lige berbat bir futbolla başladılar. 2 maçta 6 gol yediler. Daha da fazla yiyebilirlerdi hatta. O kadar kötü bir United izliyoruz. O kadar kötü bir savunma izliyoruz. Ön alanda hiçbir şey yapamayan Bruno Fernandes görüyoruz. Ronaldo, Rashford görüyoruz. Hiçbiri hiçbir şey yapamıyor. Kesinlikle bir uyum yok ortada. Erik ten Hag da çaresiz gözüküyor zaten. Ne yapacağını bilmez halde bir teknik direktör görüyoruz kenarda ve karşısında şu anda galibiyete aç bir Liverpool var. Çok tehlikeli bir Liverpool var. Fulham maçında gerçekten kötülerdi diyebiliriz ya da Fulham çok iyi oynadı diyebiliriz ama ikinci maçta gerçekten talihsizlerdi. Crystal Palace'tan hiç ummadıkları bir gol yediler. Üstüne kırmızı kart gördüler. Dolayısıyla kaybedilen puanlar gördük ama bu sefer farklı olacaktır. Liverpool burada Düşler Tiyatrosu'nda Manchester United'ı yenecektir diye düşünüyoruz dostlar. Maç sonucu 2 aldık burada. Maç sonucu 2'nin oranı da burada 1.43. Bunu da alacağız. İdeal kuponu atacağız. İdeal kuponun oranı 2.03 oldu. 2.03'ü bizim WhatsApp'takiler ekstra sever. Ne zaman 2.03 bir oran versek gelir. Bakalım, umarım bu da gelir. Videomuza da uğurlu gelir diyeceğiz. İsteyenler dediğimiz gibi opsiyoneli de kullanabilirler ama biz iki maçla alacağız. Opsiyonel de gelirse ne mutlu bize diyeceğiz tabii ki. Bir de Norveç maçları, İsveç maçları var ama sizin vaktinizi bunlarla da çalmayalım. Onlarla da ilgili beğeni kuponu yapmış olalım sizlere dostlar. Hem Norveç'e hem İsveç'e yapalım hatta. Beğenileri yüksek tutalım. 800 beğeni diyoruz hafta içinde. 800 beğeni bulduğumuz zaman hem ücretsiz grubumuzda hem de Instagram sayfamızda iki tane kuponu da sizlere servis edelim diyelim ve bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Umarız çok güzel bir pazar geçirirsiniz. Pazartesi günü açanlar umarım çok güzel bir pazartesi ve hafta içi geçirirsiniz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz de abone olun. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.